Merhaba arkadaşlar. Öz AK ile Kendin Yap kanalında bugün proware marka BİM'den alınmış bir taşlama motorunun tanıtımını yapacağız. Taşlama motorumuz 2020 Ağustos başında sadece 99 TL'ye BİM'den şu şık kutusuyla birlikte alınmış. 150 wattlık bir motor gücüne sahip olan taşlama motorumuzun 15 santim çapında iki tane ince diş ve ona nispeten biraz daha geniş kumlu iki tane diskimiz var. Bunun yanında içinden çıkan çapak siperliği var, şeffaf. Kutunun üzerinden de görüleceği üzere. Ben onları monte etmedim. Alete dışarıdan bakıldığında çok şık bir görünümü var ama nerede ne derece işlevsel sizlerin yorumuna bırakacağım. Ben deneme amaçlı bir değişik zamanlarda 5'er 10'ar dakika kullandım ama pek memnun kalmadım. Neden mi? Çünkü motor yüke binmediği halde, boşta çalıştığı halde muazzam bir biçimde ısınıyor. Bu da bende bir tedirginlik yarattı. Ancak ufak tefek işlerde üçlük, dörtlük, beşlik hobi amaçlı matkap uçlarını bilemede ya da 1-2 dakikalık bileme işlerinde iş görebilecek bir alet. Ama kesinlikle ve kesinlikle hobi amaçlı olsa da bir metal atölyesinde veya başka bir marangoz atölyesinde bulundurmak istemeyeceğiniz türden bence bir alet. Ama fiyatına gelecek olursak hani 100 liralık bir alet bu kadar malzeme için uygun mu? Evet, uygun. Şimdi isterseniz bir sıcaklık ölçümünü gerçekleştirelim hep birlikte. Bir termometremiz var. Şu anda evdeki sıcaklığı bize gösteriyor. Neredeyse 33 derece, Ağustos ayı içerisindeyiz. Ben hemen sensörünü motorumuzun üstüne bantladım. Burada da bir kronometre hazırladım. Kronometremizi çalıştırmadan önce motorumuzun çalışma düğmesine basıyoruz. Hemen kronometremizi de çalıştırdık. Motorumuz dakikada 2950 devir hızında dönmekte. Gayet titreşimsiz, hızlı bir taşlama motoru. Ancak dediğim gibi tek problemi ısınma problemi olması. Isınma problemi de bunun teknik altyapısının zayıf olduğunu bizlere göstermekte. Arzu ederseniz birkaç dakika çalıştıktan sonra ne derece ısındığını hep birlikte gözlerimizle göreceğiz.
Buna bıçak veya matkap ucu sürdüğünüzü düşündüğünüzde bu 4,5-5 dakikalık süreç 2 dakikaya iniyor. Yani 2 dakikada motor ateş gibi oluyor arkadaşlar. Ve hafif bir koku da yayılıyor. Isınma amaçlı kullanmak istemiyorsanız bence çok alınası bir alet değil. Bu arada soğumasını beklemek isterseniz de 6-7 dakikada 50-60 derece sıcaklığa ulaşan alet neredeyse 2,5-3 saatte 30 dereceye iniyor. Yani ısındıktan sonra ben 5 dakika soğumasını bekleyeyim sonra bir daha çalıştırayım demenizin mümkünü yok. En az 2-3 saat ara vermeniz gerekiyor. Bu anlamda bu aletin alınası olmadığını düşündüm. Her türlü elektrikli cihazın belli bir ısınma payı var. Hani ne yaparız? 1-2 dakika havalandırırız, bekletiriz. Sonra tekrar kullanırız ama bu taşlama motoru için bu geçerli değil arkadaşlar. Yani soğumasını beklemek istediğimizde en az 2-3 saat beklememiz gerekiyor. Çünkü içindeki bakır sargılar üzerindeki şu anda el değmiyor arkadaşlar. Metal muhafaza muazzam biçimde ısınıyor. Sadece 10 dakika deneyeceğim ne kadar ısındığını görmek adına. İlk defa da bu kadar uzun süre çalıştırabileceğim. 8 dakikaya geldiğimizde 65,5 dereceyi gösteriyor. Eminim ki üzerindeki gerçek sıcaklık 70 derecenin üzerinde. 10 dakikaya geldiğimizde 10 dakikaya yaklaştığımızda 70.2, 70.4 santigrat dereceye ulaştı sıcaklık. 13 dakikanın sonunda 82,5 derece. Ama artık sadece 1-2 saniye dokunabiliyoruz üstlerine. Sanki boyalarında biraz yumuşamak üzere olduğunu hissediyoruz.
Evet, 92 santigrat derecelere çıktık. 16. dakikanın sonunda merak ettiğim 99 dereceye, yani suyun kaynama derecesi olan 100 derece kaç saniyede, kaç dakikada ulaşacağıydı. Tekrar ediyorum, yüksüz durumdayken. Cihaz yeni, boşta duruyor. Rulmanlar yağlı, herhangi bir problemi yok. Hiç kullanılmamış sıfır bir üründen bahsediyoruz. 94 santigrat dereceye ulaştık arkadaşlar. Sıcaklık bu mesafeden de artık gayet rahat elime çarpmaya başlıyor. Dediğim gibi bu boşta çalışsa da 150 wattlık bir alet, çok rahat bir biçimde elinizi ısıtabilirsiniz arkadaşlar. Evet. 100 santigrat dereceye 20 dakika 32 saniyede geldi. Ve alet bozulmaya başladı arkadaşlar. İçinden tuhaf sesler geliyor. Sürtme ve cızırtı sesleri geliyor. Muhtemelen içinde bir şeyler yanmaya başladı arkadaşlar. Bir çıtırtı pıtırtı tuhaf sesler gelmeye başladı içinde. O yüzden makineye dokunmadan direkt fişini çekeceğim. Merhaba arkadaşlar. Taşlama motorumuzu durdurduktan sonra üzerinden 1 saat 11 dakika geçti. Alet kendi halinde soğumaya bırakılmıştı. Şu anda 67 santigrat derecelerde. Ama hala üzeri sıcak. Dediğim gibi çabuk ısınıp geç soğuyan bir makine. Burada amacım markayı veya satan mağazayı kötülemek değil. Sadece cihazın, aletin tanıtımını yapmak. Proware marka taşlama motorumuzun tanıtımını yaptık. Öz AK ile Kendin Yap kanalından sevgiler.